Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün küçük kasayla şu minnak oyunu oynayacağım. Nasıl unuttum bilmiyorum gerçekten. İyi ki böyle oyun ararken e, buldum tekrardan. iki elliden çevirmeye başlayalım. Bu oyun aslında çok güzel. Hani güzel paralar ver, verebilir. Buradan morları tutamadık ya. Tutsak iyi olurdu. Neyse. Bakalım. Nasılsınız bu arada, iyisinizdir umarım. yüz T L'den neler yapabiliriz? Umarım tutarız bir şeyler tabii ki de. <coughs> Buradan pek kazanmayız şimdi. Kaçırdık yine morları. Güzel. Şu buraya düşse. Şu buraya. Süper. Su yeşili wild atacak arkadaşlar. Ve hiçbir şeyimiz olmadı. Kazancımız bu işten. <laughs> Tam da heveslenmiştim. Ha, Crystal Crush özelliği geldi. Ve yeşili seçtik. Ki hiçbir şey olmayacak. Galiba. Dermişim. He, maviyi de tutacağız. Tamam, okey. Maviler wild atacak şimdi. Güzel kazanmaya başladık galiba. Süper, turuncu da şey atacak, wild atacak. Devamı gelsin. Güzel, otuz dört T L şu ana kadar. Maviler altı tane wild atacak. Çok iyi. Ve otuz beş. Devam. İşte bu be. Çok iyi oldu. Lütfen altmış bir T L ile kalmasın. Neyse, <laughs> devam ediyoruz. altmış bir T L. Hadi morları yine alalım. Güzel. bir altmış. Hatta bir tık yükseltelim. Şu an bunları alacak galiba. Ya böldü. üç yetmiş beşten çevirelim. Nasıl bölersin? Nasıl?
Hadi bir tane daha kırmızı ver şuraya. Ah. Bak çok kötü bölüyor ama. Bölmesi. Güzel para alacağız da bölüyor. Bunları bölme, tamam mı? Güzel. Şu an mutlu oldum. Ama fazla bir kazancımız yok buradan bizim şu an. Evet, dört seksen. Devam. Crystal Crush gelse bari ya. Bir şey yapsa. Görüyorsun paramız bitiyor kanki. <laughs> Bir şeyler yap. <laughs> Ya küçük kasalar artık ne zaman beni güldürecek? Ne zaman? Bak işte. Aa, güzel oldu, tamam. Ya iki tane yeşil lazımdı ama. Tüh. Bir tane renk bari bir watt atmaya başlasa düzeltebiliriz e, bu durumu da. İstemiyor ki. Bakalım, yeşillerini kaçırdık. Yine böldü. İki tanecik daha mavi lazım. Bir tane geldi ama. Öf. Güzel. Evet, maviler wild atacak şimdi arkadaşlar. Ve buydu yani. on bir T L kazandık. Ümit kesilmez boyundan ama. Negatife düşmüyoruz. Düşmüyoruz negatife. Ve kristal kırış özelliği geldi. Hadi bakalım hangi renk, kırmızı mı? Su yeşili. Devamı gelirse çok iyi olur buradan. Bir şeyler bağlasak yine ve tamam. Yeşil bir tane. Ah, on yedi T L'de kaldık. Bir wild'ımız var. Umarım güzel bir şeyler, e, şey yaparız demiştim. Süper. Wild atacak şimdi. Harikasın. Devamını getir. Devamı yok. dokuz altmış. Bak çok zorluyor gerçekten.
Durumlar ne? Tamam. Devamı yok. üç yetmiş beşten <laughs> çevirmeye devam. Hadi kanka, hadi kanka. Hadi kanki. Ve yine kristal kırış özelliği. Hadi buradan güldür yüzümüzü ya. Güldür buradan yüzümüzü. Bu mu güldürdün? Bununla mı güldürdün bizim yüzümüzü? Harbiden on beş kuruşla mı? Ya havle, ya havle. Pes yani. iki yetmiş. Hah. İnanıyorum gelecek. Hadi kanka yaparsın. Bak yaparsın diyorum. Hadi. Hadi hadi yaparsın. Kayıp oluyor galiba arkadaşlar ya. Ama bu oyundan bunu beklemiyordum. Daha güzel şeyler bekliyordum ben bu oyundan. Bakalım. Yani bu kadar paramız yok, evet. <laughs> bir yirmi beşten çevirmeye başlıyoruz. Buradan bir şeyler tutamam. Maalesef arkadaşlar kayıp videosu oldu harbiden. Ya. <laughs> Ama güzel oyundu, tamam. İtiraf edeceğim, güzel oyundu ve beğendim. Ee, yine bu oyunu oynamamı isterseniz yorumlara yazın lütfen. Ve eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu, mutlu olurum. Konuşamadım. <laughs> Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.